Bu nerede kireçli şey, klor mu atıyorlar? Nedir o sulara?
Yukarıdan ilaç atıyor herhalde.
He?
İlaç atıyorlar yukarıdan diyorum.
Tamam, beni mi çekiyorsun Ahmet?
Seni fiş diyorum.
He, işte fişliyorum. Ahmet gelmeden canlı yayına bağlanıyorum. En iyisi.
Yok, YouTube kanalıma atacağım ya.
Şimdi atma, ta bir gün sonra.
Şu cevizin güzelliğine bak ya. Kar gibi maşallah. Ya yarın atarım. Gerçekten bizim ceviz çok güzel ya. Köyün cevizi. Anam buraya ne koymuş ola? Rahan mı? Rahan koymuş.
Mehmet Çingel.
Şu dolanayım geleyim de onu da çekeyim.
Ne var nasılsın abla?
İyi Allah'a şükür, uğraşıyoruz, iş, güç, aşağı in, yukarı çık.
Allah kolaylık versin güzel abla.
Şimdi de bu aynı iş, aynı şey.
Benim cevizi çırptınız mı?
Şeyde değil lan, yukarıya kadar bunlar izinler diyor. Düşme düşme bunlar kabul ediyor.
Allah başına vermesin yavrum.
Amin. Ya gidelim de ömür için gitmedik işte. Bunlar da sizi bekledi. Gedek dedi bu da. O zaman gidelim bakalım. Çocuk çocuk kalmıyor. Deli olan gayrı.
Allah başına vermesin. 18 yaşındaymış herhalde yani.
Ey yok, 19 demiş. 19, 18 ne var değil mi?
Bir aylık da olsa yani.
Ya. Ne diyorsun Zeynep?
İyiyim, sağ ol.
Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Allah'ın gel, gel, hemen iyi. İyi Allah'a şükür. Geç şuraya.
Ya çocuk bazen bir atasözü bir sözü var. Yani çocuk delikanlı da çocuktan oluyordur. Yani ister ki bonda olsun.
Ya,
Bazen atasözü gibi sözü var.
Vermesin. O aile.
Delikanlı da çocuktan oluyor der her zaman, biliyor musun? Aha çevirdin şapkaya der, gözünü sevdim hemen geliyor der. Çok doğru, biliyor musun? Çocuğun bir güçlü olur ya.
Ben gireceğim Erbi abi.
Sıra bekle.
Şeyde Trabzonlar Ruslar saldırmış Trabzon'a. Trabzon'daki şeyler de tuvaletler de dışarıdaymış. Ondan sonra saldırmak için şey bekliyorlarmış Ruslar. Saldırma anını bekliyorlarmış yani.
Adamın çıkmasını bekliyor.
Ondan sonra köyü gözetlemiş dürbünle Trabzon asker. Komutanım demiş, sık sık demiş şey nöbet kulübesini değiştiriyorlar demiş. Halbuki tuvalet <laughs> tuvalet ya orası. Orayı diyeyim.
Çekmiyor Ahmet. Şu telefonu çekmez öldür ya.
Bunlar bir hatıra olarak kalıyor.
Güzelini yapıyor Ahmet bence.
Gerçek hatıra olarak. Ben keşke daha önce YouTube'a atsaydım. Facebook bozuyor da YouTube'da hiç bozulmuyor şey görüntü.
Celal abim diyor, Durna abim patoz verirken şuradan da dinlemiş herhalde. Seni dinleye dinleye yoruldum, uzandım, yattım diye de. Ondan sonra patoz bitince Durna abim bana geçen de şöyle söyledi diyor. Celal diyor, seni telefonda göre göre yoruldum, uzandım, yattım mı dedim diyor. Ne diyor? Küllüğün adının en çok kameracısı Celal abim bir, Ahmet iki.
İşte size bir hatıra bırakıyor biz.
Aslında hatıra oldu.
Ne hatırayı bırakıp da zaten yaşadığımız sürece görüyor.
Yaşadıktan sonra senden sonra biri görüyor ama.
He. YouTube'da bir daha silinmiyor. Ana sen o cevizleri ne oraya koydun?
Ne diyeyim?
Şimdi canavar gibi yerik.
Oğlum yesin ve helal olsun.
YouTube'a çekiyorum diye böyle mi diyorum?
Kalliye besse boz, onlar
Kendi gençler cebimde doldurdum.
He.
Veri.
Ahmet onu bırak da ekmek hazırla.
Dur dur, ben aptal namaz kılacağım daha.
Bırak sen de onu ya.
İlmi abim var tuvalette.
Kızdırıyorsun illa ki kızıyorsun yani.
Kulübeye ben geçiyorum İlmi abi.
Buraya da çıksana bunlar sana bir şey.